Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, şahane bir pastane poğaçası yapacağız. Bu poğaça tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, poğaçamızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına 2 silme yemek kaşığı toz pakmaya ve 2 silme yemek kaşığı şekeri alıyorum. Daha sonra üzerine biraz ısıtmış olduğum 1 çay bardağı ılık suyu ilave ederek bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir kapak kapatarak ön mayalanma işleminin gerçekleşmesi için bu şekilde 5-6 dakika bekletiyorum ve 5-6 dakikanın sonunda kapağı açıyorum ve şimdi içine bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmış olduğum 2 tane yumurta ve 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra çırpma telini bırakıyorum ve oda ısısında yumuşamış olan 250 gram yağı ilave ediyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz ve yağı da ekledikten sonra un kabımı yanıma alıyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan ununuzu azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben de videoda gördüğünüz gibi hamurun kıvamına bakarak unumu da azar azar ekleyerek hamuru yoğurdum ve bugün toplamda tam 3,5 su bardağı un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir kıvamı var. Hamuru yoğurma kabında güzelce toparlıyorum ve daha sonra üzerine temiz ve kuru bir bez kapatarak hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Evet, yaklaşık 45 dakikanın sonunda hamuru açıyorum ve bir kez narince yoğuruyorum. Daha sonra hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak toparlayıp yuvarlıyorum ve beze haline getirdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Evet, poğaçaların hepsini tamamladım ve daha sonra bu şekilde tepside 15 dakika beklettim. Bu arada fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken 15 dakika sonra üzerlerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum ve bir çatalla aynen videoda izlediğiniz gibi üzerlerini çizerek şekil veriyorum ve hepsinin şeklini tamamladıktan sonra poğaçaları önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, poğaçalar pişti ve fırından çıkarttım. Pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu ve şimdi sizlere içini de yakından göstermek istiyorum. Ve bu arada hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli, şahane bir poğaça oldu gerçekten. Eğer pastane poğaçası lezzetinde bir poğaça yapmak istiyorsanız bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.